Bu çok önemli bir gösterge benim açımdan. Ee, Avrupa deyince, A B D deyince büyük sanayiler, dev, dev ekonomiler, e, işte buluşlar, teknolojik gelişmeler, para, zenginlik, refah, e, her türlü olumlu şey, değerler, işte demokrasi, insan hakları falan. Bütün bunlar tamam da bu halkla ayakta tutulabilecek bir servet veya sermaye, saydığım unsurlar. Halk da top aileden oluşuyor. Peki Batı'da aile ne durumda? Bu tablo onu gösteriyor. Avrupa Birliği'nde evlilik ve boşanma konusunun ortaya konulduğu Eurostat, Avrupa Birliği'nin kendi kurumunun resmi rakamı bunlar. Burada bin dokuz yüz altmış dörtten iki bin on dokuza kadar evlilik ve boşanmalardaki trendi ortaya koyuyor. Peki ne diyor? Avrupa Birliği ülkelerinde iki bin on dokuz yılında Avrupa Birliği'nde yaklaşık bir nokta dokuz milyon evlilik ve tahmini sıfır nokta sekiz milyon boşanma gerçekleşmiş. Yani iki bin on dokuz yılında bir nokta dokuz, bir milyon dokuz yüz bin evlilik olmuş ama sekiz yüz bin boşanma gerçekleşmiş. Yani bu her bin kişi için dört nokta üç evlilik, her bin kişi için ise bir nokta sekiz boşanma demektir. bin dokuz yüz altmış dörtten beri Avrupa Birliği'ndeki evlilik oranı yüzde elliye yakın düşmüş. Bu çok dehşet verici bir rakam. bin dokuz yüz altmış dörde göre iki bin on dokuz itibariyle, iki bin on dokuz sonrası da yok. iki bin on dokuz itibariyle yüzde elli evlilik düşmüş. Bu nelere yol açacak? Biraz sonraki anketlerde ve resmi rakamlarda bunu göreceğiz. Evet, burada üstteki rakam Avrupa Birliği'nin genelini gösteriyor. bin dokuz yüz altmış dörtte sekiz nokta, yani evlenme oranları bin dokuz yüz altmış dörtte sekiz nokta sıfırmış. Bakın görüyor musunuz? Yarı yarıya düşmüş. iki bin yılında beş nokta ikiye düşmüş Avrupa Birliği genelinde. iki bin on sekizde dört nokta beşe düşmüş. Yarı yarıya inmiş vaziyette. Peki boşanmalar ne durumda? Evlilik azalırken boşanmalar da azalmış mı acaba? Yine bin dokuz yüz altmış dört iki bin on sekiz yıllar arasında baktığımızda bin dokuz yüz altmış dörtte sıfır nokta sekiz boşanma varmış Avrupa Birliği genelinde. iki bin on sekizde bu bir nokta sekize çıkmış. Yani neredeyse iki buçuk kat boşanmalarda artmış. Evlenmeler yüzde elli azalırken boşanmalar iki buçuk kat artmış. Şu grafiğe dikkat ettiğinizde zaten vahim tablo ortaya çıkıyor. Şu, şu çizgiler birbirine yaklaştıkça tehlike çanları çalıyor demektir. Avrupa'da evlilik dışı doğan çocuklar, işte o neye yol açıyor? Evlenmeler azalıp boşanmalar artınca nelere yol açıyor? Buna yol açıyor. Nedir bu?
Avrupa'da evlilik dışı doğan çocuklar. Evlenmiyorlar ama çocuk sahibi olmak istiyorlar. Kadınlar ve erkekler. Avrupa İstatistik Ofisi'nin rakamları bu da. iki bin on sekiz iki bin on dokuz yıllarını kapsayan bu grafik ve haritada Avrupa'da gayrimeşru evlilik dışı doğumların oranlarını gösteriyor. Kuzey Avrupa'nın yüzde elliden fazla oranı ifade eden yeşille gösterilmesi yozlaşma tablosunu gözler önüne seriyor. Avrupa Birliği üyesi olmayan Avrupa ülkelerinden İzlanda'da yüzde yetmiş nokta beşlik oran çok dikkat çekici. Yani İzlanda, İzlanda'da doğan her, her yüz çocuktan yetmişi evlilik dışı. Peki bin dokuz yüz altmış iki bin on dokuz arası evlilik dışı doğum oranları ülkelere göre nasıl? Mesela altmışta bilinmiyor ama iki bin yılında Fransa'da e, evlilik dışı çocuk yüzde kırk üç nokta altıymış. iki bin on sekizde altmış nokta dörde çıkmış. iki bin yılında Avrupa Birliği genelinde evlilik dışı doğumların nüfusa oranı yüzde yirmi beş iken, yani genel olarak birlik içerisinde yüzde yirmi beş iken iki bin on sekizde bu oran on yedi basamak artarak yüzde kırk ikiye yükselmiş. Mesela İzlanda'da söyledik yüzde yetmiş, Fransa'da yüzde altmış ama birlik genelinde bu oran, e, evlilik dışı çocuk yapma oranı yüzde kırk iki olduğu ortaya çıkıyor. Ve bu, e, iki bin on sekizde iki bin on sekiz senede yani on yedi basamak artmış. iki bin yılında yüzde yirmi beş iken iki bin on sekizde yüzde kırk ikiye yükselmiş. Fransa nüfusa oranla evlilik dışı doğan çocukların en çok olduğu ülke olarak, birlik içerisinde en çok ülke olarak yüzde altmış iki ile, ile altmış ile ilk sırada yer alıyor. Peki Fransa'yı takip eden ilk on ülke hangisi? Evlilik dışı çocuk konusunda. Mesela komşumuz Bulgaristan'da yüzde elli sekiz, Slovenya'da yüzde elli yedi, Portekiz'de yüzde elli beş, İsveç'te elli dört, Danimarka'da yüzde elli dört, Estonya'da yüzde elli dört, Hollanda'da yüzde elli bir, Belçika'da yüzde kırk dokuz, Çek Cumhuriyeti'nde yüzde kırk sekiz. Avrupa İstatistik Ofisi'nin rakamları bunlar. Bu da ailenin hızla tükenmeye ve yozlaşmaya başladığını gösteriyor. iki bin on dokuzda Fransa'da dünyaya gelen yedi yüz elli üç bin bebek arasında her on bebekten altısı evli olmayan ebeveynlerden doğdu. bin dokuz yüz yetmişte bu oran sadece yüzde altıymış değerli dostlar. bin dokuz yüz yetmişte yüzde altıymış. Ancak norm değiştiği için toplumda, normlar, normaller değiştiği için ve evlilik dışında doğan bebeklerin sayısı evlilik içinde doğanlardan daha fazla noktaya ulaşmış vaziyette.